E, Eylül'de e, mali e, kurulla birlikte seçimli kongre olacağını söyledi e, Ali Koç. Fakat e, muhalifler, e, bu lafa da bayılıyorum, e, muhalifler e, imza toplayacağız, biz bunu Haziran'da yapalım dediler. Ama daha imzaları dün teslim ettiler. dokuz bin dokuz yüz tane küsur imza. Zannediyorum herhangi bir şey için yeterli değil. Çünkü belli baş, başlı hesapları var. Sosyal medyada e, iki tarafında işte taraftarları var. Havalı e, olduğu bazılarının her halinden belli olan.
Evet.
E, ama tabii işte kulüp hangisi geçerli, hangisi geçerli değil diye şey yapacak. Zaten askıya maskıya çıkana kadar yine Eylül'e gelecek iş. E, Aziz Başkan e, on altı bin imza toplayın ben oradayım dedi.
Evet.
Sonra bir toplantıda başka bir kaydı çıktı. E, dedi ki işte beni bu işin içine sokmayın, gençlerin önünü açalım filan. E, ama hakikaten de düşününce o yirmi küsur yıllık şeyinde hangi gencin önünü açtı? E, onu sormak lazım. Ee, bir yani önüne veya yanında olup da başkan adayı olabilecek herkesi bir şekilde ayağını kaydırıp silip kulüpten uzaklaştıran birisinin gençlerin önüne açalım demesi bu kadar sene sonra ya bana sorarsan komik.